Birazdan oraya doğru geçeceğiz, yanına doğru geçeceğiz. Size öncelikle Yoros Kalesi'ne gelirseniz göreceğiniz manzarayı göstermek istedim. Burası arkadaşlar İstanbul Boğazı ve köprüden sonra gördüğünüz alan deniz Karadeniz. İstanbul Boğazı'nın girişini, Boğaz ağzını seyrediyorsunuz. Biz bazı şeylerin kıymetini tam bilmiyoruz. Değerlendiremiyoruz belki de. Anadolu Kavağı Kalesi ve Ceneviz Kalesi olarak da adlandırılmaktadır. Karşı tarafta Rumeli Kavağı üstünde olan diğer kale ile birlikte Boğaz girişini kontrol etmek gayesiyle inşa edilmiştir. Anadolu Kavağı'na hakim bir tepenin üstünü kaplayan Yoros Kalesi'nin adını kutsal yer anlamına gelen Hieron'dan aldığı söylenirse de Yoros adının doğrudan doğruya dağ anlamındaki Oros'tan gelmiş olması belki de daha doğrudur. Yoros Kalesi sanıldığı gibi bir Ceneviz yapısı değildir. Kulelerinden birinde kitabe buranın Doğu Roma yapısı olduğunu belli eder. Evet arkadaşlar, tarihi Roma'ya, Bizans'a on ikinci yüzyıla dayanan bir tarihi yapının yine önündeyiz ve gördüğümüz manzara ne yazık ki bu.